Eskişehir Ticaret Odası, kurulları, meslek komiteleri, meclisi ve yönetim kuruluyla Eskişehir ekonomisine ve üyelerine hizmet ediyor, şehrin geleceğine katkı sağlıyor. Macaristan'ın Ankara Büyükelçisi Viktor Matis'le beraberindeki ticaret ateşeleri ve Macaristan İhracatı Teşvik Ajansı yetkilileri, ETO Meclis Başkanı Halil İbrahim Ara, Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Özgür Alp, Oda Yönetim Kurulu, Meclis Divanı ve Eskişehir'deki ihracatçılarla bir araya gelerek Macaristan'daki iş fırsatlarını paylaştı. ETO Başkanı Metin Güler, Tepebaşı Belediye Başkanı Ahmet Ataç'ı ziyaret ederek belediye meclisinde alınan katı atık tarife artışı kararının tüccarı zor duruma düşüreceğini belirterek mağduriyetin sona ermesi için TOBB ve bakanlık nezdinde girişimlerde bulunduklarını kaydetti. ETO Başkanı Metin Güler, Tepebaşı Belediyesi tarafından uygulanan fahiş katı atık tarifesi hakkındaki şikayetleri hakkında atılacak adımları istişare etmek üzere hizmet sektöründe faaliyet gösteren üyelerimizle bir toplantı gerçekleştirdi. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin 81. Genel Kurulu'na katılmak üzere Ankara'da bulunan ETO heyeti, Genel Kurul öncesinde Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ebedi istirahatgahı olan Anıtkabir'de ziyaret etti. Üyelerimiz için çalışıyor, ekonomimiz için sorumluluk üstleniyoruz. ETO heyeti Ankara'da TOBB'un 81. Genel Kurulu'na katıldı. Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Özgür Alp, Bilecik'te düzenlenen Bursa, Bilecik ve Eskişehir valileri ve belediye başkanlarının katıldığı Bursa, Eskişehir, Bilecik Kalkınma Ajansı Haziran ayı Yönetim Kurulu toplantısında odamızı temsil etti. Yönetim Kurulu üyemiz Ali Ateş ve beraberindeki meclis üyelerimiz Teksan Sanayi Sitesi Başkanı Ramazan Karamanlı'yı ziyaret ederek site içerisindeki üyelerimizin taleplerini ve sorunlarını iletti. Üyelerimizin ve yakınlarının cenaze defni için odamız bünyesine kazandırılan yeni araç hizmete başladı.
ETO Başkanı Metin Güler, Eskişehir Organize Sanayi Bölgesi'nde bu yıl faaliyete geçecek olan Çin merkezli otomobil markası SWM Motors'un bilgilendirme toplantısına katıldı. ETO Başkanı Metin Güler ve Yönetim Kurulu üyesi Mehmet Kahya, Meclis üyesi Hakan Hiçyılmaz, Eskişehir Kadın Girişim ve Destekleme Derneği'nin düzenlediği Kadın Es Festivali'ne katıldı. Eskişehir Ticaret Odası bünyesinde faaliyet gösteren AB Bilgi Merkezi'nin ev sahipliğinde Eskişehir Büyükşehir Belediyesi Gençlik Merkezi ve Eskişehir AB Derneği İşbirliği ile Macaristan Büyükelçisi ile Öğrenciler Buluşuyor adlı etkinlik gerçekleştirildi. Eskişehir ekonomisine yatırımlarımızla değer katıyoruz. Eskişehir Fuar Kongre Merkezi bünyesinde faaliyet gösteren Eskişehir Ticaret Odası, TÜYAP Fuar Merkezi ve Vehbi Koç Kongre Merkezi 2024-2025 sezonunda 400.119 kişiyi konuk ederek büyük bir başarıya imza attı. Eskişehir Ticaret Odası'nın faaliyetleri ve ETO Başkanı Metin Güler'in açıklamaları Haziran ayında basında ve yeni medyada geniş yer buldu. Eskişehir Ticaret Odası olarak üyelerimizden aldığımız güçle ülkemizin ekonomisine değer katmaya devam edeceğiz.